Piyasa düzenlerinden bahsetmiştik. Piyasa düzenlerinin avantaj ve dezavantajlarından bahsetmiştik. Şimdi burada tam rekabet piyasasına baktığımızda, yani tam rekabet piyasasında en yakın sektör tarım sektörüdür. Bu sektördeki işletmelerin sayısı çok fazla. Bildiğiniz gibi tarım ürünlerini e, çok sayıda kişi üretiyor. E, dolayısıyla bu piyasayı etkilemek e, öyle kolay değil. E, dolayısıyla bir kişinin ya da iki kişinin az üretmesi, çok üretmesi ya da üretmiyorum demesi piyasayı ne yapmaz? Etkilemez. Üretilen ürünler nispeten homojen ürünlerdir. Yani e, birbirinin benzer ürünlerdir. Örneğin farklı işletmelerde ürünler e, üretilmekle birlikte aynı cins buğdayı e, birbirinden ayırmak mümkün değil. Aynı cins aynıdır çünkü. İşte farklı topraklarda üretilmiş olsa da, farklı işletmelerde üretilmiş olsa da çok büyük bir e, önemi yoktur. Dolayısıyla ürünler homojendir. E, tüm tarım ürünlerinde aynıdır. Yani bu bahçedeki elmayla başka bir bahçedeki elma aynıdır. Tam rekabet piyasasının teorik şartlarından biri de piyasada bilgi sahibi olmaktır. Tarım sektöründe bu mümkün değildir. Tarımda üretim büyük ölçüde iklim şartlarına bağlıdır. Ayrıca fiyatların ne olacağını önceden kestirmek de mümkün değildir. Şimdi monopollü rekabet piyasasına baktığımızda tam rekabet ve monopol özelliklerini içinde bulunduran bir modeli de monopolü rekabet piyasası diyoruz. Yani dört tane piyasadan bahsetmiştik. Monopollü rekabet piyasasını tam rekabet piyasasından ayrılan en önemli özellik aynı ürünü üreten işletmeler arasında kalite ve marka farkının olmasıdır. Bakın, kalite ve marka farkının olmasıdır. Ürün heterojendir, işletme sayısı fazladır, piyasaya girmek kolaydır. Ürün farklılıklardan dolayı bir işletmenin ürününe olan talep eğrisi tam rekabet piyasasındaki gibi miktar eksenine paralel değildir, negatif eğilim, eğilimlidir. Eğimlidir. Ürün farklılığından dolayı aynı ürün piyasada bu farklılığı yansıtacak farklı fiyatlarla satılmaktadır. Firmalar arasında rekabet her firmanın koyduğu fiyatın ortalama masraflarını ancak karşılayacak seviyeye yakın olmasına sebep olur. Aşırı kar yoktur. Hangi piyasa aklınıza geliyor? Döner piyasası. Bakın birçok döner ekmek yiyorsunuz değil mi? Yani döner ekmeği şu dükkandan almayla şu dükkandan alma, öbür dükkandan alma arasında e, ne fark var? Sadece marka farkı var. Efendim e, işte birinde işte şu var, öbüründe bu var. E, aynı, aynı miktar döner. E, birinin ekmeği yuvarlak, öbürünün ekmeği işte bir şu şekilde. Efendim birisi işte rulo yapıyor falan yani. Değilse aynı sistem. Peki kar nedir? Kar çok yok. Hepsinin çünkü tam rekabet piyasası var. Bak, monopollü rekabet. Efendim Firmalar arasındaki rekabet firmanın koyduğu ortalama masrafları ancak karşılayacak düzeydedir. Dolayısıyla aşırı kar olmaz. Yani dönercilerde aşırı kar elde etmeniz mümkün değildir. Üretim seviyesi ortalama minimum masraflardan biraz daha fazla olan bir seviyededir. Bunun sonucu sonucunda piyasada kullanılan kaynak miktarı tam rekabet piyasasına oranla daha fazladır. Daha çok ne kullanılıyor? Ka, e, kaynak kullanılıyor. Daha fazla e, çeşit ürün kullanılıyor. Peki oligopol piyasası var bir de, değil mi? Oligopol piyasasından bak, tam rekabet, monopollü piya, e, rekabet piyasası, oligopol piyasası ve monopol piyasasından bahsetmiştik. Oligopol çeşitleri birbirinden çok farklı olabilir. Bazı oligopol çeşitlerinde firma sayısı rekabete yol açacak kadar fazla olabilir. E, diğerlerinde ise firma sayısı azdır ve mevcut firmalar arasında ortak hareket etme ve birleşme eğilimi fazla olabilir. Bu açıdan benzer bu piyasalara girmek zordur ya da zor olabilir. Ürün farklılığı ise değişen boyutlardadır. Ürün farklılığı olmayan piyasalara tam oligopol, ee, eğer ürün farklılığı biraz varsa ona da noksan oligopol piyasaları denilebilir. Oligopol piyasalarının tipik örneği bugün zincir marketlerdir. Ee, Türkiye'deki piyasa, özellikle perakende piyasayı domine eden üç tane zincir market bugün birbiriyle anlaşıp istedikleri şekilde ne yapmaktadır? Ürünlerle e, tüketicileri, e, tüketici rantını tüketicilerden alacak şekilde hareket edebilmektedirler. E, muhtemelen tüketici rantı da görmüşsünüzdür. Bunu da size e, soru olarak söyleyeyim. Tüketici rantı e, son derece önemlidir. Çok basit ifadeyle tüketici cebine domates almak için beş lira koy, pazara gider. Eğer domates e, dört liraysa elde edeceği o bir lira kazanç tüketici rantıdır arkadaşlar. Bu her zaman birçok üründe böyledir. Eğer siz o ürün için tahmini gö- gönderdiğiniz, işte ceket alacaksınız, varsayalım ki yüz elli lira cekete para ayırdınız. Gittiniz ceketi yüz otuz liraya aldı, aldıysanız o ayırdığınız yüz elli liradan, yani bütçenizden ayırdığınız yüz elli liradan o elde edeceğiniz yirmi lira nedir? Sizin tüketici rantınızdır. Peki piyasalar ne yapar? Yani bunu, bu tüketici rantı işte. Eğer oligopol piyasalar varsa işte size ne yapıyor? Siz yüz elli lira ayırdıysanız ceket almak için e, firmalar sizin yüz elli liraya alacak şekilde ceketleri e, farklılık arz edecek şekilde yayına koyuyorlar. Efendim bu diyorlar yüz yirmi lira, bu yüz otuz lira, bu yüz kırk lira, bu yüz elli lira, bu yüz altmış lira, bu yüz seksen lira. Siz ne yapıyorsunuz? Kafanızda yüz elli liraca ceketi ayırdınız. O zaman gidiyorsunuz, ha diyorsunuz ki bu, o zaman şunu alayım diyebilirsiniz. Yani onu alıyorsunuz.
Dolayısıyla tüketici rantı hani daha düşük fiyatla e, vardı ya, sizin cebinizde kalacaktı ya, işte o kalmıyor. Onu sistem e, e, oligopol piyasalarda o sistem sizin o e, size kalabilecek o tüketici rantını alıyor. Bunun grafikle açıklamalarına lütfen özellikle internette araştırın. Mikro iktisadın konusudur. Mikro iktisatta e, bunu öğrenin arkadaşlar. Bilmiyorsanız bunun detaylarını öğrenin. Bu konunun dışında olduğu için ben sadece basit bir örnekle açıklamak istedim. Monopol piyasalar ya da tekel piyasalar vardır. Tek bir firmanın e, bir e, ürün konusunda e, aktif olduğu ya da bir ürünün e, satıcısı olduğu durumlara biz ne diyoruz? Monopol piyasalar diyoruz. Ya da tekel piyasalar diyoruz. Eskiden e, nerede vardı? Eskiden e, sigaralarda vardı. Tekel diye bir e, işletmemiz vardı. Yani Türkiye'nin e, kendi işletmesiydi, devlet işletmesiydi. Tekel'den işte sigara alacaklar. Bütün perakendeciler tekel sigarasını alırlardı. Neydi? İşte tekel sigarasını Samsun, Maltepe, sonra Tekel iki bin çıktı mesela. E, ne yapıyordu? Tekel, tekel ne kadar perakendecisin sana kaç kilo sigara verecekse o kadar sigarayı ne yapabiliyordun? Sen alabiliyordun. Yani onu o kadarını verebiliyordun. Şimdi sigara piyasasında ne nasıl bir piyasa hakim? Sigara piyasasında oligopol bir yapı söz konusu. İşte Amerikan Tobacco var, bilmem Filsa var, işte Japon Tobacco var. Birkaç tane firma piyasayı istediği gibi ne yapabiliyor? Domine edebiliyor. Peki monopol piyasa var mı Türkiye'de hala? Elbette monopol piyasalar da var. Ee, mesela bazı ürünlerde işte Petkim monopol bir piyasadır. Petkim ne yapıyor? Petrokimya ürünlerini, yani bu plastiğin ham maddesini bir tek firma satıyor. Efendim e, bu şişeler, içtiğiniz su şişelerinin böyle küçük küçük ebatlarında satan kim satıyor? Onu da bir firma satıyor. Bilemediniz iki firma satıyor. İşte onun da monopol piyasa var. Yani e, özellikle e, girdi ya da arımalı üretilen yapılarda bir ya da iki firma e, etkili oluyor. Monopol piyasalarda bir firma var. Oligopol piyasalarda bir elin parmağını geçmeyecek kadar e, firma var. Yani ikisi de birbirinin mono, oligopol hadi bir nebze diyelim ama monopol piyasalarda monopol piyasa istediği gibi ne yapabiliyor? E, domine ediyor piyasayı. Efendim diyor işte şunun fiyatı artacak, işte doğalgaz mesela. E, doğalgazı ne yapabiliyor? Bir tane firma, Türkiye ithalatını bir firma yapıyor. Yani bu firma e, doğalgaz dağıtıcılarına diyor ki ben diyor doğalgazda fiyatı artırıyorum ya da azaltıyorum diyor. İstediği gibi piyasalar ne, yap ne yapabiliyor? Domine edebiliyor. Piyasaları düzenleyebiliyor yani. Ah, şimdi Gıda piyasalarında ya da gıdaların pazarlanmasında firmalar arası birleşmeler, yapay ve dikey birleşmeler e, olabilmekte. Yatay dikey birleşme oluyor ya da holdingleşme diye bir kavram söz konusu var. Yani e, birkaç tane firma bir araya gelip bir holding halinde faaliyet göster- gösterebiliyor. Yatay entegrasyon benzer e, özelliklere sahip işletmelerin bir araya gelmesine biz ne diyoruz? Yatay entegrasyon diyoruz. Örneğin et paketleme işini yapan iki firma ne yapıyor? Et paketlemesinde birleşelim, ee, biz tek elden yapalım. Dolayısıyla e, sen de kazan ben de kazan yapısına girebiliyorlar. Bu tür birleşmelerde tabii pazarda e, yoğunluğu artırıyor. Pazarın yoğunluğu artması pazardaki firma sayısı çok değilse ürün arzını, dolayısıyla ürün pazarını kontrol altına alıyor. Yani bu işte eğer firmalar bir firma, iki firma yapıyorsa o zaman ne yapıyor? Ürün arzını kontrol altına alıyor. Ürün arzını kontrol altına aldığınızda ne ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar? Bakın, tüketici rantının firmalara geçmesine neden oluyor. Dolayısıyla tüketiciler orada kazançlı gibi görünse de kazançlı olmuyorlar. Dikey birleşmelere baktığımızda bir ürüne ait farklı işlemleri yürüten firmaların entegrasyonuna dikey birleşme diyoruz. Ee, örneğin tavukçuluktur. Ee, başlangıçta tavuk satan, tavuk yemi satan işletmelerin satışları artırmak için tavuk yetiştiren işletmelere işbirliği yapmasıyla ortaya çıkmıştır. Daha sonra aynı çatı altında tavuk ürünlerinin işlenmesi de yapılmaya başlamış. Yani yemini satıyorsun, tavuğunu üret, üretiyorsun, sonra tavukları kesip tavukları satıyorsan e, ne olmuş oluyor? Dikey bir birleşme söz konusu olmuş oluyor. Dikey birleşmeyle üretim alanında arz ve talebin birbirine uyum sağlaması daha kolay oluyor. Faktör kullanımında etkinlik artıyor. Böylece işletme ile ilgili kararların alınmasında etkin bir koordinasyon mümkün oluyor. Nakliye masrafları azalıyor. Dikey birleşme sonucunda genel olarak girdi kullanımı da azalıyor arkadaşlar. Bakın, girdi kullanımı. Çünkü işletmeler birbiriyle alışveriş yapıyor. Birbiriyle alışveriş yaptığı için de e, kazançlar ya da gelirler birbirinin içine geçmiş olabiliyor. Holding şeklinde birleşmelerde de farklı e, işler yapan işletmelerin bir araya gelmesidir. Yani farklı işler yapıyor. E, bu üç şekilde oluyor. Birincisi aynı üründe olabiliyor. Aynı üründe farklı dalların bir araya gelmesi. Örneğin hamur işi, işiyle uğraşan bir işletmenin ürün yelpazesini genişletmesi veya tavukçuluk e, Tavuk ürünleri işleyen bir işletmenin aynı zamanda paketleme işine de girmesi gibi. Ee, İkincisi pazarın genişletilmesi şeklinde olabiliyor. Ee, örnekte sütün farklı şehirlerde pazarlanması e, bunun için örnek verilebiliyor. Ee, önce bir şehirde pazarlanan süt daha sonra bu şehirden uzakta başka şehirlere de eğer götürüyorsanız, pazarlıyorsanız o zaman ne yapıyor? Ee, siz etkinlik alanınızı artırmış oluyorsunuz. Üçüncüsü e, tamamen farklı üretim dallarının bir araya gelmesi de bir holding örneğidir. Ee, örneğin oteller zinciri ne yapıyor? Bir seyahat ajantası kuruyor, bir havayolu şirketi kuruyor, taşımacılık kuruyor. Efendim başka e, faaliyetler yürütüyorsa, mesela gıda dağıtım firması kuruyor gibi firmalar kuruyorsa o zaman da ne yapıyor? Yine bir birleşme söz konusu oluyor. Buna da biz holdingleşme diyoruz. Şimdi büyük işletmeler farklı alanlara yönelmesi pazar e, yapısı açısından çok önemli sonuçlar doğurabiliyor. Bazen bu birleşmeler verimliliğin artmasına, üretimle üretimde etkinliğin e, sağlanmasına yardımcı oluyor. Bununla birlikte birçok firmada oluşan büyük, yani birçok firmadan e, oluşan büyük oluşumlar, farklı alanlarda üretim yapmanın avantajlarından yararlanmak suretiyle rakiplerini sektör dışına itmek için bazı ürünlerin fiyatlarını aşırı ölçüde düşürebiliyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir şey olur mu? Evet, olur. Bundan on yıl falan önceydi. E, firmalar ne yaptı? Rekabete girdi. E, Konya, Ankara bir lira dedi. Bir firma, A firması dedi ki Konya'dan Ankara'ya dedi bir liraya yolcu taşıyacağım. Zarar edecek, evet zarar edecek. Kesinlikle zarar eder. elli tane yolcuyu elli lira yapar. Evet, bir liraya taşıdı arkadaşlar. Birkaç ay sürdü. Bazı firmaları dışarı atmak için. Yani bazı firmaları dışarıya atabilmek için. Dolayısıyla piyasada e, ne yapabiliyor? Orada e, kendi hakimiyetini kurabilmek için. Yani diğer firma eğer e, mali olarak güçsüzse o firmalar elimine ediliyor. Dolayısıyla piyasada iki firma, üç firma kalıyor. O iki üç firma da rahatlıkla piyasada istediği şekilde, tekrar söylüyorum, tüketici rantını kendi lehlerine çevirebiliyorlar. Topluluk fiyat indirimi yaptığı ürünlerdeki kayıplarını diğer alandaki kazançlarına telafi edebiliyor. Bu tip birleşmeler rakip firmaların sektöre girmesini de engelliyor. Rekabeti azaltıyor.
Rekabet azalınca ne yapıyor? Yoğunlaşma artıyor. Dolayısıyla tüketici ya o firmadan ya o firmadan hizmet almak durumuna gelebiliyor. Tabii büyük topluluklar hükümetlerin kendi yararları doğrultusunda karar almasında etkili olabilirler. Ancak e, öyle bir duruma geldi ki artık bunlar hükümetler üzerinde olmaya başladı. Yani hükümetler bazı firmalara hiçbir şey yapamaz hale geldi. Neden? Çünkü firmalar o kadar güçlendi ki e, firmaların bu güçlü halleri firmaların hükümetler üzeri bir e, yapı arz etmesine neden oldu. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olur hocam diyebilirsiniz. Evet olur. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde firmalar ne yapabiliyor? İstedikleri başkan, istedikleri kişiyi başkan seçtirebiliyor, senatör seçtirebiliyor ya da kendi lehlerine bir takım e, yasaların çıkmasını, uygulamalar yapılmasını, kendilerine vergi muafiyetleri sağlanmasına e, ne yapabiliyor? Etki edebiliyor. Gidiyor senatoya diyor ki benim diyor şu, şu şekilde bir e, faaliyetim var. Bu faaliyeti yürütmeme izin ver diyor. Şimdi senatonun hayır deme şansı olmuyor. Çünkü senatonun bile üzerinde bir e, yapı arz ediyor. Bakmayın siz e, bundan önceki başkan işte Trump firmaları tehdit etti. Dedi ki faaliyetlerinizi kısıtlarım, öldürürüm, keserim, biçerim, bilmem ne yaparım dedi. Hiçbir şey yapamadı. E, firmalar e, çok güçlü. Yani Trump'tan bile güçlü firmalar ne yapabiliyor? Trump'a hadi oradan dediler. Evet hadi oradan diyebildiler. Yani Amerikan başkanına o kadar güçlü bir insana biz senin dediğini yapmıyoruz diyebilecek güce eriştiler. Bu e, genelde eğer firmaları çok güçlendirirseniz işte hükümetler üzeri bir yapı arz edebiliyor değerli arkadaşlar. Aa, çok uluslu gıda firmaları var. Şimdi çok uluslu gıda firmalarına girmeden önce benim size e, bir video yükleyeceğim. E, bu o videoyu da izlemenizi isteyeceğim. Sisteme bir video yükleyeceğim. Daha doğrusu video linki yükleyeceğim. Bu linkten de videoyu izlerseniz e, benim ne demek istediğimi çok rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, diyor ki işte şirketleşen firmalar, hani hep böyle deriz ya, işte politikalar ne olmalı? İşte şirketleşmeli, tarımda daha çok para kazandırılmalı, tarımda para nasıl kazandırılacak? İşte şirketleşerek, firmalar birleşerek bilmem ne falan filan diye bir sürü şey söyleriz. İşte o videoyu izledikten sonra tekrar e, bunları bir daha düşünelim derim. Görüşmek üzere.